Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel, çok manyak bir parkur oyunu oynuyoruz. Oyunun ismi try again, yani tekrar dene. Tekrar dene. Biz bir yazılımcıyız. Ee, yarına bir müşterimiz geliyor ve yazılımı, oyunumuzu yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden oyunu test edeceğiz.
Hello? Yeah.
Bizim adımız Bizim adımız neydi lan?
I've been working nonstop on the game.
Adımı unuttum. Benny, Benny. Bizim adımız Benny, oyundaki adımız.
To, uh, to see it. Oh.
Ve tasarımcı konuşuyor, diyor ki evet, oyun üstüne çalışıyorum, durmuyorum diyor.
You're coming here tomorrow.
Ne, yarın mı geliyorsun diyor. Karşıdaki kişi diyor ki müşteri, ben yarın geliyorum. Lanet olsun, lanet olsun diyor. Benny, Benny, uyan Benny.
Benny. Wake up. Right now.
Şimdi.
Benny, let's go.
Benny, hadi gidelim.
Come on, man. We don't have all day.
Hadi adamım.
My publisher is coming tomorrow.
Yetiştir yetiştirmemiz gereken bir oyunumuz var Benny.
So we need to run through this last test build.
Evet.
Do I have a choice?
Okay, you are not hearing me. I said today is your last day as a test dummy.
<laughs> Çok güzel yapmış ya.
So first of all, you're welcome.
Wait, really?
Ne?
Finally.
Oh, sonunda diyor. Evet.
Lead character.
Sonunda başlıyoruz. Bu arada kontrollere gittiğimde, kontrollerine baktığımda sadece duvardan gidin yazıyordu. Bunu da çok güzel yapmışlar. Şimdi kontrollerin karşımıza çıkması mükemmel bir detay. Bayıldım. <gasps> Bayıldım.
I just hope it works. It's gotta be perfect.
O space'e kayıyoruz. Şey, shift'le kayıyoruz. Space'le zıplıyoruz. Ay lan üstündenmiş. Oyun çok iyi ya. Huu. Allah. Evet, Benny geliyor. Benny geliyor. <coughs> Ve yemek siparişim de geliyor. Bir dakika. Ah evet. Evet, selam. Evet, geldim. Geldim ve bana ee, yemeğimin yanında ikram göndermişler. Bana sarma göndermişler. Normalde başka bir şey gönderseler beklerdim ama bekleyemem. Sarma bu. <coughs> Devam devam devam. Çok güzel yapmışlar ha. Ellerine sağlık. <coughs> Sarmaya bayıldım. Tek elle nasıl oynayacağım? Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim. Sarma erken oynayabilirim.
System implemented.
Oo! <coughs>
What? What's wrong?
You want to make this faster? Maybe cut some of these jumps.
Beni biraz hızlı yapmak ister misin diyor.
Okay.
Sürekli zıplıyoruz.
Solid suggestion.
Evet, doğru. Nereye gidiyoruz? Oo, lazerlerden geçiyoruz. Benim adım Betty. Betty Betty.
Continue work.
Lazerlerden geçerim. Allah Allah. Kutuların üstünden şey altından geçerim. Lan Allah.
Okay.
Evet. Evet bebeğim. Tamam, duvardan zıpladık. Daha gelecek mi? Gelmiyor. Hadi bilgisayar. Of, fena ya. Grafiklere bak.
You don't like this part?
Bayıldım oyuna ya.
Yeah? Because I feel like, I mean, I think it adds juice.
Ben bir parkurcuyum. Parkurcu.
<laughs> You didn't update this bridge at all?
Allahümme salli. Çok korktum.
What do you call that?
Yeah, wall running.
Ne? Duvardan mı?
Already made this.
Bir de buradan. Şimdi buraya.
Redundant, seriously? You think this is redundant?
Ananı satayım.
Whatever, you think nothing I make is original.
Evet, evet. Allah, Allah ne oluyor?
Starting the section over.
O da yıkılıyor. Destroy. Saldırı altındayız. Saldırı altındayız. Bu ne anasını satayım ya.
Please stop!
Lütfen dur diyor. Durma oğlum. Devam, devam, devam. Devam. Uhu. Lan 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 ne oldu? Ha. Jumpscare'miş.
What the hell was that?
Bu da neydi lan?
I having to deal with your mistakes.
It's your job!
<coughs> Bu senin için, sen mi test karakterisin diyor.
You're a test character!
If I'm just a test character, why bother?
Hayır. Ben
I can wake up tomorrow and see that you still haven't made any progress.
Ben ana karakterim. Ve senin içinden geçerim bilgisayar.
The ideas or your suggestions.
Lanet olsun, beni bırak.
I know what I'm doing. Just keep going.
İlerlemeye devam et.
Hey.
Motivasyon da verdi. Hadi devam. Her neyse. Evet, nereye gideceğiz? Lan. O lazer geliyor. Tamam tamam, böyle gidiyormuşuz, anladım. Hop. Allah, lazer geliyor, lazer geliyor, götümü kesecek. <coughs> Atla beni. Hadi adamım.
Let's try it at this angle.
Oh yeah. People love.
Ne olur şu oyuna Türkçe dil desteği getirin.
You say Malaysia?
Düştüm.
Vomit.
Ben bu oyuna aşık oldum ya. Keşke bu oyunu ben yapmış olsaydım. Valla keşke ben yapmış olsaydım. Çünkü çok sevdim. Allah be. Bir daha deneyeceğim. Ama niye oluyor ki böyle? Kaydım. Hop. Allah, yanlış zaman. Atla artık. Atla lan. Tamam, çok korktum. Hayır, dur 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 dur. Şuraya dokunmadık. Heh, tamam. Çok güzel. Checkpoint'imizi alalım. Oh shit. Acele ettiğim için böyle oluyor. Hihi. Benim adım Benny. Benny. Benny Benny Benny. Öpsün seni. Beni öpsün. Oo, çok iyi. Kutuların üstünden geçiyorum ben. Sonra bir merdiven gördüm ve merdivene <coughs> tırmanmak yerine ona zıpladım.
Jesus, I have to climb this?
Ama lanet olası merdivenden yukarı çıkamıyorum. Çünkü ara sahne var. Jumpscare. <coughs> Oyun bitti mi lan yoksa? Bu kadar kolay mı lan?
Did you, did you build a skyscraper?
Nereye geldik?
I'm confused. What the hell is this game? This is an empty room?
Bu ne biçim oyun lan?
I mean, those are train tracks?
Bu boş bir oda mı?
I, I guess this is but...
Yani bunlar tren rayı mı? Evet, bunlar tren rayı. Beni beğenemedim. Ne? Ne? Tren rayı mı sıçtık? Aa! <laughs> Oh, kemiklerim. Kemiklerim ağrıyor.
Well, aren't you glad to respawn in the train?
<laughs> İyi, trenin içine girmişiz en azından.
Respawning.
Devam devam devam.
Where am I?
Evet.
Surprise!
Ağzına tüküreyim. Böyle sürpriz mi olur?
Only attraction to
Böyle surprise mi olur?
Wait, so now I'm on a subway. This doesn't make any sense!
Bayıldım ya. Ya! Beni tutundu. Beni kaydı. Benim adım Benny. Hızlı koşarım. Çünkü benim adım Speedrun bebeğim. Parkurcu Benny derler bana. Parkurcu Benny. Benim adım Benny. Pata pata pa. Ve ben bir parkurcuyum. Pıtı pıtı pu. Oğlum lanet olsun ya. Alttan gir. Çık. Dön, zıpla. Kimse benim parkurcu yeteneklerimi hafife alamaz. Ve zıplasan oğlum. Hoppa. Oyunun müziği geliyor. <coughs> Ben ne kadar kapatsam da. İnşallah telif yemeyiz. Yersek de canı sağ olsun, ne yapalım. Kanal kapanmasın da. Oh!
Seriously?
Lanet olsun, zıpla.
Yeah.
Hop, zıpladım ve içine girdim.
Hated that.
Çok iyi. Aa, ölmüşüm. <laughs> Düşünsene giderken üstümüze meteor düşüyor. Çok iyi olurdu. Uuu. Onun da içinden direkt böyle ellerini uzatarak geçsen daha iyi olurdu. Aa geliyor. Aa geliyor.
Why throw the train?
Ay lan oğlum, trenin içine atlayacağız sandım. Kenarda yol varmış. Çabuk Benny, çabuk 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 çabuk. <laughs> Lanet olsun dostum, çabuk ol. Hızlı olmalısın. Huu, of, uçtuk lan. Fena atlıyoruz ha. Fena. Fena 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 fena. T- tren geldi. Tren geldi. Ağzına sıçayım. Ulan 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 nasıl dönemedim sola ya. Bazen çok garip bir oyun oluyor. <coughs> Bak takılma. Tamam, tam buradan sonra gelecek şimdi. Hazır mıyız? Space'e basılı tutmamız gerekiyor nedense. Öyle atlamamız gerekiyor. Tek basınca olmuyor. Ha tamam. Çok güzel. Ben de sola dönmek için A'ya bastım, W'ye bastım, olmadı. İlerlemeye devam edince oluyor. Sadece ilerleyip duvarlara tırmanacaksın bunda. Veyahut da duvarların altından kayacaksın. Oo, tren istasyonundayız. Çok iyi. Sonunda istasyona vardık. Bir Marmaray'a göre yapmayalım mı be? Bir Marmaray yapalım bebeğim.
Actually, this place is pretty fun.
Tren yapacağız.
You really like it?
<laughs>
Oh man, I this.
Gerçekten beğendim mi?
<laughs> Thank you, thank you so much.
Aman tanrım.
I I think it needs more trains.
Evet, bu oyuna bayıldım bebeğim. Allah. <laughs> Allah'ım, ölmediğim için çok teşekkür ederim. Burada kablolar var. Şu tren açılmıyor mu? Oh lan oğlum. Anladım.
<laughs> No, I'm, I'm, I, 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 I'm sorry, that's too soon.
<laughs> Tabi. Sen yaptın ya buraları. Bayıldım ama ya. Aa! Lan düşeceğim. Düşüyorum. Aa, yaptım. Hadi. Mükemmel ya, mükemmel ya. Vallahi öyle kaç saattir övüyorum oyunu. <coughs> Ay, Allah'ım. Hiçbir şey hayatta bana bu kadar zevk veremezdi. Bu oyun kadar yani. Bu oyun kadar hiçbir şey zevk veremez. Aa, error code diyor.
Okay, so there's all the shipping containers conveyor belts and have the subway cars move.
Bir şey olacak. Duvar sıkışmaz inşallah. Evet, yeni bir mekana geldik.
Yes! Okay, there is no way anyone has seen anything like this before.
<coughs>
Hey! Hello!
Selam bebek, merhaba.
I see you're satisfied. Uh, everything works great.
Evet.
Can I move to the next build now?
Her şey harika çalışıyor değil mi ya? Ne oldu? Lan o biz değil miyiz? O benim lan. Ve benden binlercesi. Evet. Oyuncular.
Wait, are these all...
Bekle, bunların hepsi mi? Ben miyim bunların hepsi?
Look, Benny, the game still needs a few more tweaks. You.
Bak benim birkaç ayarlamaya ihtiyacım var diyor. Sen...
I'm confused. You said it was my last day.
Evet.
It is. Uh, for your character model. I have to replace it.
Benim de kafam karıştı karakter modeli hakkında diyor.
Something more final.
You lied? How long have I been working this?
Bunu hala değiştirmem lazım diyor. Bana yalan söyledin diyor.
I mean, I've been working on this game for four years.
Kenny.
Four, four years.
dört yıldır bu oyun üzerinde çalışıyorum diyor. dört yıl mı?
Okay, well, some games take ten.
Tamam, bazı oyunlar on.
You know what?
<laughs>
I'm not waiting around for that. I'm getting out.
Ben bunu beklemeyeceğim diyor.
I'm getting out of here right now.
Oo, gidiyoruz.
I'm sorry, Benny, but I can't let you go.
Bize özel olduğumuzu hissettirmiştin. Biz de kaçıyoruz şimdi.
Chase me down.
Gidiyorum. Peşimden gelme lanet olsun. Siktir gidin lan. Aa! Ağzına sıçayım. <coughs> Bayıldım ya. Beni rahat bırakın. Sokuklar, buradan gidin. Aa, geliyorlar. Kaydım. Oğlum. Of of of, düşüyorum sandım. Vallahi düşüyorum sandım. Hop, kayarım. Size de kayarım bak. Bak size de kayarım.
My publisher wants a franchise, character, marketable, easy to make a plush out of.
Seni dinlemiyorum kadın, git buradan. Az kaldı, az kaldı. Lan zıplasana ağzına.
Personally, I think you are so cool.
But they are something else.
Tamam tamam tamam. Bütün skill'lerimi gösterdim. Uhu. Allah. Tüm karakterler, tüm botlar bana saldırıyor. Gelin lan. En iyi oyuncu olduğumu sana kanıtlayacağım. Ama sana kanıtlamak için yapmıyorum. Kaçmak için yapıyorum. Beni durduramayacaksınız. Oh!
Oh, no!
<coughs> Lanet olsun. Şimdi onlarla yüzleşeceğiz ha.
No, no, please, I'm begging you. Put me in the final game. I can be cute. I can be functional.
Evet.
I wish it were up to me. The publisher controls everything.
İşlevsel olabilirim diyor.
But it's your game.
Keşke bu benim elimde olsaydı.
Why do you need to listen to them?
Ama bu senin oyunun. Onları neden dinlemen gerekiyor diyor.
Because this is a huge opportunity for me.
Çünkü bu benim için çok büyük bir fırsat diyor.
You should sacrifice your integrity just for the sake of selling some toys or plushes or whatever.
Ama bu dürüstlüğümüzden ödün vermediğin anlamına gelmiyor.
You're good at what you do.
Bazı oyun, oyunları satmak adına mı bunu yapıyorsun diyor. Bize bu yüzden mi kıyıyorsun? Haklısın. Haklısın dedi. Teşekkür ederim. Respect. Respect. Vay be. Bayıldım biliyor musunuz? Yemin ediyorum bu yılın oyunu bu lan. Eğer şimdi biterse bu yılın oyunu serbest kalırsak.
Walk through that door to enter the final build.
Evet.
Hey, thank you for this.
Teşekkür ederim her şey için diyor. Evet. Poz verin, bitirdik. Elveda. Elveda tasarımcım. Seni seviyorum.
We're gonna knock 'em dead tomorrow.
Yes, we will.
Vay be. Vay be. Ulan çok duygulandım.
Hey, it's Sophie.
Ey ben Sofya.
I've locked all my features. Oh, wait till you see my main character. I call him Benny. You are gonna love him.
Vay be. Vay be, bizi seviyormuş. Çok duygulandım. Yemin ediyorum çok güzel bir oyundu. Bayıldım. Allah'ım bu nasıl bir oyun böyle? Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bye bye. Öl.
üç, iki, bir gel.
<laughs> Öldü lan.
<laughs> Koydum arada, gördünüz mü?
<laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? <coughs> Başka bir şey yapabiliyor muyuz?
Oğlum kasap olduk be. Ulan bayağı özlemişim, bu kadar iyi oynayabileceğimi düşünmüyordum.
Ee, öl var. Fly.
Ama hakikaten biraz paslanmışımdır diyordum ya.
Fly. Uç.